Hiç ağrısı olmayan kişilere tesadüfen M R çektirdiğimizde yarısında küçük ya da orta derecede fıtıklar çıkabiliyor. Yaşla dokularda değişiklikler oluyor. Bu hem yaşlanmayla alakalıdır hem de genetiğimiz ve yaşam tarzımızdan kaynaklanan değişiklikler oluyor. Tümü hastalık değildir. Yani görüntülemede normalden sapma, eğer biz bir teşhis koymuyorsak önemli değildir. Ayrıca bilmeniz gerekir ki omurlar arasındaki diskin fıtıklaşabilmesi için sert, canlı, genç ve içindeki çekirdeğin ve kendi su içeriği de fazla olması lazım. O zaman havayla şişirilmiş bir araba lastiği düşünün. Bunun fıtıklaşması daha mümkün. Kural olarak, kitap bilgisi olarak aslında fıtık genç insanların, orta yaşlı insanların problemidir. Yaşlı insanların M R'ında zaten menisküs yapısı gibi diskler yaşlandığı için ve M R'da biliyorsunuz onlar siyah renkte görülüyor. Bunlar pek fıtıklaşmaz. Eğer öyle bir durumda varsa bu, bu genellikle yıllardır mevcut olan bir durumdur. Yaşlılarda teşhis koymak, ağrının kaynağını bulmak gençlere göre daha detaylı muayene gerektiriyor.